Evlisin. Eski sevgilin hamile evde seni bekliyor. Ne yapacaksın oğlum kızım? Bir iş diyorsun, bir kız diyorsun. Bak yemin ederim arabayı çekeceğim sana, seni elime bir alacağım. Rezil ettim, dolmuşlara düştüm. Siz de dolmuştasınız hanımefendi. Neden kötü bir şeymiş gibi bahsediyorsunuz ki anlamadım. Çok çıkıyordu sesin. Veliahtı ben doğuracağım. Sizin yapamadığınızı yapacağım. Salak!
Şu şişeyle.
Ah İfakat Hanım. Siz beni aratmasanız da ben sizi arayacaktım. Nedir bu başınıza gelen belalar?
Allah cezamı verecek mi?
Ben bir çay koyayım.
Duydun mu ne diyor?
Direkt bir daha tekme. Çok iyi. Evet.
İki. Direkt gidelim ha o zaman abi. Ha? Bekletmeyelim arkadaşlar.
Oğlum ben daha evli değilim.
Bence en yakın köprüden beni atın, hep beraber rahatlayalım.
Olabilir, bana fark etmez.
Salak salak konuşma, salak salak konuşmayın. Ben halledeceğim, tamam mı? Ben halledeceğim.
E niye halledeceksin ya? Şu ana kadar yaptıklarını da mı halledeceksin?
Ozancığım.
Tut. Tut, tut. Dokuz beş nasıl? Allah Allah ya. Karabiber. Karabiber. Allah Allah. Bu akşam baharatın peşindesin. <laughs> O çok baharatlı yiyor.
Al şunu.
Ne ya Allah aşkına kırk altı liradan almışım.
Hadi. Ya söyleme hadi.
İyi misin?
Midem biraz kötü ya.
E tabi ne bulursan attın ağzına attın ağzına ondan sonra mide mort. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Almazsın ha. Sen de derdin ne? Bana bir anlat. Bin arabayı bana bir anlat.
Anne, sen beni tuvalette mi doğurdun? Estağfurullah. Nasıl laf öyle oğlum? Ne tuvaleti? Tuvalette mi doğurdun anne? Niye ben bu kadar bahtsızım o zaman?
Gerçekten çok zor ya. Diyelim ki kıyafeti aldın. İçindeki adam değil, ne yapacaksın? Hadi diyelim ki içindeki adam kıyafeti yine ne yapacaksın? Yani her iki türlü de kıyafete çok ihtiyaç yok.